O zaman kimden başlıyoruz? Kimden başlıyoruz? Üç tane şarkımız varmış. Ablam zorladı, izlemek zorundayım. Oh. God damn it. Elanur Tetik.
Tetikteyim bak, boşa rage at.
Benim kulaklığımdan mı çok şey?
Sana headshot yeter mi lan evlat?
Ha.
Bizde gang var, haya crossfire. Tek başına bile bizde kaçış olmaz. Tetikteyim bak, boşa rage at. Sana headshot yeter mi lan evlat? Bizde gang var, haya crossfire. Tek başına bile bizde kaçış olmaz. Yaz adımı bitch, işin gücün click. Yaz adımı bitch, işin gücün click. Cevap versem susuyorsunuz hepiniz. Yüksekler serin ve senlik değil hiç. Hızım son yetmezse model X. yirmi oldum, ışık parlar sanki Billie Eilish. Tanarmanla arabada dinliyoruz bak belki takılırız no trip. Yes road trip, ev alacağım anneme, bu benim için soul trip. Sakin kalın dedim hepiniz. Sakin kalın dedim, kudurdunuz hepiniz. Nefretiniz eder beni rich. Yenilmedik hiçbir zaman, takımım kazanır çünkü. Tetikteyim bak, boşa rage
Bu ben miyim acaba?
at. Sana headshot yeter mi lan evlat? Bizde gang var, haya crossfire. Tek başına bile bizde kaçış olmaz. Tetikteyim bak, boşa rage at. Sana headshot yeter mi lan evlat? Bizde gang var, haya crossfire. Tek başına bile bizde kaçış olmaz. Price önemi yok, dolu hesap dolu cash. K gibi parlarım karanlıkta hep ateş. Cidden yaşım daha genç, cidden bulamadım denk. Bu yüzden kolay gelir yalnız yürümek. Ah, kafa açma bana yazma, takılıyorum kankalarla, cevap vermem bekleme boşuna. Ah, atıp tutma saçma sapan anla artık çünkü sana bakıp gülerek geçiyoruz dalga. Tetikteyim bak, boşa rage at. Sana headshot yeter mi lan evlat? Bizde gang var, haya crossfire. Tek başına bile bizde kaçış olmaz. Tetikteyim bak, boşa rage at. Sana headshot yeter mi lan evlat? Bizde gang var, haya crossfire. Tek başına bile bizde kaçış olmaz.
Çok güzel olmuş. Eline sağlık. Ee... <laughs> K K H giriş müziğimiz bu olsun. Ya şimdi trend bu arkadaşlar. <clears throat> Taramalı tüfek. Çok param var olacak ya da ikisinden birisi. Ya param var ya olacak. Ee, işte bir ekip var. Gengiz bir şeyleriz falan. Ee, bir de işte anlamsız sözler de. Yani bu tutuyor. Bunu yapıyor kız. Eline sağlık. Ağzına sağlık. Ağzına sağlık.